Geçtiğimiz hafta Kuşadası merkezli 5 il ve ilçede eş zamanlı yapılan suç örgütü operasyonunda gözaltına alınan 16 kişiden 11'i tutuklandı. Tutuklanan zanlılar arasında dünyanın ünlü zenginlerinin yatlarına hizmet veren Begüm Yatçılığın sahibi BD adlı kadın da bulunuyor. Öte yandan önceki gün Bodrum'dan 4 kamu görevlisinin de soruşturma kapsamında gözaltına alınarak Kuşadası'na götürüldüğü öğrenildi.
İster çok ünlü biri olsun, ister sıradan müşteri olsun. Parayı ödeyen her müşteri benim için aynı değerdedir.
Edinilen bilgiye göre Kuşadası Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Grup Amirliği tarafından Aydın Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği operasyon sonucu Kuşadası merkezli olmak üzere Bodrum, Marmaris, Didim, Söke, Aydın Merkez, Muğla, İzmir, Antalya ve İstanbul'da 8 ayrı noktaya eş zamanlı olarak baskın düzenlendi. Polisin yaklaşık bir yıldır planlı şekilde yürüttüğü çalışma sonucu eş zamanlı yapılan baskınlar sonucu çıkar amaçlı suç örgütü kurmak, vergi kaçakçılığı yapmak, gümrük kanununa muhalefet, akaryakıt kaçakçılığı yapmak, faturada sahtecilik, adam kaldırma, adam dövme, nitelikli dolandırıcılık, tehdit, hakaret, kasten adam yaralama gibi 17 ayrı suça karıştığı iddia edilen Kuşadası'nda 6, Didim'de 1, Muğla'da 3, İzmir'de 1, Antalya'da 1, İstanbul'da 1, Aydın'da 1 ve Söke'de 2 kişi gözaltına alındı. Nöbetçi savcıya ifade veren 16 zanlıdan FY ve SK verdikleri ifadelerin ardından savcılık tarafından serbest bırakılırken diğer 14 zanlı 1. Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk edildi.
Çünkü Türkiye'deki yat limanları mevcut gerçekten çok güzel. İdari açıdan da çok güzel.
1. Sulh Ceza Mahkemesi'nde sabah saat 06'ya kadar süren yargılama sonunda OÖ ve YT ile Söke'de özel bir bankanın müdüresi olan ZÖ serbest bırakıldı. Şüphelilerden acente sahibi BD, HAA, MD, EŞ, RCŞ, SD, EÇB, SKB, HE, ESÇ ve ES ise suç örgütü kurmak, rüşvet almak vermek, bilişim ve kredi sistemini kullanarak banka aracılığıyla nitelikli dolandırıcılık, sahte evrak düzenlemek suçlarından tutuklandı. Tutuklanan kadınlar Aydın cezaevine, erkeklerse Söke cezaevine gönderildi.
Öte yandan alınan ifadeler doğrultusunda Bodrum'dan da gözaltılar devam ediyor. Bununla ilgili Antalya, Muğla, Aydın limanlarından çeşitli gözaltıların olduğu, Bodrum'dan biri komiser, diğeri polis memuru iki kişiyle iki gümrük muhafaza memurunun soruşturma kapsamında gözaltına alındığı öğrenildi.